İşte hayat. Yani her şey olabiliyor. Bir ismini öğrenebilseydim Instagram'ını falan işte <laughs> şey yapardım. Bakardım ya şu fotoğraflarına, nerede nerede, nerede değil. En son biz gittiğimizde Ankara'ya gidiyordu kendisi.
Bu
Elazığ'da yaşıyordu ama Ankara'ya gitti gidiyordu. Tatile mi ne? Ulan arkadaş bir kere daha görmek için bilmiyorum ne yapmazdım diye düşünüyorum da.
olabilir.
Ya da ne yapardım bilemedim.
Oğlum bug'a girdim lan.
Bir kere daha görmek isterdim.
Harita yüklenmedi bende. Hasan harita yüklenmedi.
Şey şey em, şeyden dolayıdır, hard diskten dolayıdır ama. <clears throat> Bir şey olmaz. Takmam. Yani bir kere daha görmek isterim var ya. İnancın olsun. <laughs> Benden bunları duyamazsın ama işte duyuyorsun abi işte. Hayat işte. Hasan'a da bir şeyler söyletiyor.
Hasan oyun dondu.
Nasıl ya? Sis- sistemden değildir abi.
Geri geldi. Ne oldu lan?
<clears throat> Hard disktendir büyük ihtimalle o. Bu oyun S S D abi. Başka bir şey değil. Ananı avradını. Yani bunu video içerisinde söylemiyorum ama yani gerçekten şunu söylemek isterim. Sevmek gerçekten çok zor bir şey. Gerçekten sevilmek,
Çok zor bir şey evet.
birinin seni sevdiğine inanmak, onu düşünmeden edememek, bunlar çok zor şeyler ve gerçekten ağır geliyor gençler. Aranızda anlayacak yani çok zor in- olabilir belki anlayanlar.
Ağır geliyor.
Hani yaşı küçük olanlar anlamaz ama belki <clears throat> yani canım senin yaşın büyükle sana onun için söylemiyorum sana bir şey.
Ben anlarım.
<laughs> Sana bir şey söylemiyorum ben.
Evet. Yaşım büyük.
Senin yaşın büyük, ayrıyeten sen evlenmişsin, çoluk çocuk sahibi olmuşsun Allah'a şükür. Bakalım biz çoluk çocuk sahibi olabilecek miyiz Allah'ın izniyle. Düşünsene küçük Hasan.
Gel. Emre'nin amca olduğumuzu düşünsene.
<laughs> Emre'nin amcalığı düşünmek. Yazık kendisi şey. Kıyamam ya.
Şu an minar, minar
Bugün ne kadar çok korktu ya. Kıyamam ben ona. Ne kadar çok korktu biliyor musun bugün abi?
biliyor mu?
Bir sarılıp ağladı. Uyuyordur abi büyük ihtimalle de. En son uyumuyordu ama bilmiyorum. Kıyamam, yüzünü yıkarken, yüzünü yıkarken bana sarıldığını hatırlıyorum da şimdi. Arkadaş ya kıyamam. Gerçekten kıyamam ben ona.
Demek ki çok seviyor.
Ne, o her hepimize sarılır. Hepimiz o kadar çok sever ki abi. O kadar yani.
Ablalarına da mı öyle?
Hepsine hepsine sarılır. Öyle bir ya, ama siz de bak bilgisayarın başındayım, tamam mı? Abi öyle gelir, bak öyle gelir, sarılır.
He.
Bir şey yok ha. Sarılır. Sarılacağım der, sarılır gider. Bir kere geldi bilgisayarın başında videomu ne çekiyordum, bir şey mi yaptım? Aklıma gelmiyor. Geldi sarıldı. Gitti. Ya nasıl mutlu olayım ya. Şu, şu mutluluğu var ya, parayla verse, para verseler değişmem. Yemin edebilirim ki değişmem.
Çok mutlu.
Onun için sevilmeyi de sevmeyi de çok iyi bilin gençler. Gerçekten hayat çok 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 zor.
Aynen öyle.
Yaşam zor. Hayat zor. Tutunmak zordur. Paran olur ama mutsuzsundur. Sadece iş paraya dökülmez. Hayat sadece parayla geçip gitmeyen bir hayat. Ananı... Tabii bu gerizekalı öldürmeseydi böyle güzel bir geçen bir hayat olacaktı ama ağzıma sıçtı gerizekalı. Ya gerçekten abi ben bunu video için söylemiyorum ama <sighs> çok farklı şeyler ya. Ben hayatımda yemin edebilirim ki gerçekten bir kere bağımla belki sarılmamışımdır.
Öyle.
Bir kere ya, çok nadirdir ya.
O, o yüzden zaten duyguların yok ya ona karşı.
Ben hayatımda çok şey gördüm abi. Gerçekten çok şey gördüm. Yani beni anlayabilecek kişi sayısı çok nadirdir yani hayatımda yaşadığım şeyler. Ha hani zaten hani kendisinin yardım etmemesi, et bir şeyler yapmaması da insanın zoruna gitmiyor değil abi. Parası var ha, yok değil. İstese var ya, ben beni de desem abi, baba böyle böyle oyun alacağım. Hani bana böyle bir beş bin ateşler misin desen ateşleyebilecek kafası var. Ama hani o şey parası var yani, verir. Ver, ama kafa yok. O, o parayı verecek kafa yok yani. Para var ama kafa yok.
Sıkıntı orada ya işte.
Benim dertleşeceğim bir babam yok yani abi, anladın? Oturup da Hasan oğlum bir derdin varsa söyle diyebilecek kimsem yok. Benim annem var. Annemi de Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah uzun ömürler versin. Gerçekten annelere özellikle. İyi anne, iyi anne kimse Allah ona uzun ömür versin gerçekten.
Tabii.
İyi annelere Rabbim uzun ömür versin. Gerçekten annelerin şu hayatta değeri hiç sorgulanamaz. Yani bir puanlama versen puan yetmez, o kadar söyleyeyim. Ki zaten sen çok daha iyi biliyorsun abi sen de. Ben de çok iyi biliyorum zaten bunu. Yani ya ama bak küfür edeceğim sana şimdi. Ha yeter artık lan.
Yani
Ne zaman çıkacakmış B F altı?
iki bin yirmi beş mi dedi? iki bin yirmi beş miydi neydi? Geç çıkacak abi, geç çıksın, dur ki paramızı biriktiririz, belki o zamana kadar paramız olur. <laughs> Doğru mu?
Aynen öyle. Para biriktirip.
Alırız abi, geç çıksın. Dice geç çıkart lütfen. Değil mi? O da dinliyormuş. He tabi canım. Var ya, ben ona bunu bilmem arkadaş. Ailendeki insanlar iyiyse onları baş tacı yapmak gibi bir zorunluluğum var. Hatta affedersiniz ama çok özür dilerim söyleyeyim, eşekler gibi. Pardon ama böyle.
Aynen öyle.
Kusura bakmayın ama değer vereceğin kişiye değer, hani hayattayken değer vermiyorsan yanlış yanlış yoldasındır demek. Ve ben yanlış yolda olanı sevmem.
Bak mesela ben kendimden örnek verebilir miyim?
Ver abi, sanki ne olacak sanki sen de.
Arkadaşlarım bana hiç değer vermedi. Yanımda bir tek Hasan abimiz var. Yani onunla da çok zor zor buluşuyoruz. Kendisi daha iyi anlatır. Yapayalnız gibi bir şey Discord'da. Eskiden benim kaç tane arkadaşım vardı Hasan, sen daha iyi biliyorsun.
Ne diyeyim? <coughs> Ananı.
Ne, ne kadar vardı Hasan? Yani bayağı vardı değil mi Hasan arkadaşlarımız?
Herhalde ya, ben tam hatırlayamasam da bayağı vardı gene. Kişi sayısını bilmesek de var olduğunu biliyoruz sadece.
Evet. Bayağı vardı. Şimdi, şimdi kaç tane var Hasan? Sıfır.
<coughs> Çok özür dilerim.
Arkadaşlar hayatınızın kıymetini bilin.
Ay.
Geçirdiğiniz vaktin kıymetini bilin.
Bugün varız. Belki bugün içerisinde, saniyeler içerisinde bile yokuz belki.
Bak geçen sene ne güzel oyun oynuyorduk. Ben uykum geldi, erken çıkayım dedim. Red'e oynuyorduk değil mi?
Ney?
Deprem olduğu zaman.
Kim?
Seninle R D R oynuyorduk. Ben erken çıkacağım.
Ta ne zaman önce? Ha şu bir kere girdim, o da sistemim eskiydi, biraz sıkıntılıydı.
Evet. R D R oynuyorduk. E, uykum geldi, çıkma abi dediler. Uykum geldi dedim ya. Sabah kalktım, beşte kalktım, baktım deprem olmuş. Ulan dedim keşke çıkmasaydım.
Ee, sonra bir bakıyorsun neredesin, değil mi?
Keşke çıkmasaydım dedim ya.
Hayat boş ya, bir şey olmaz. Ha bak, para şey yapabiliyoruz abi, görevlerimizi normalde oynayarak da e, bir şeyler verebiliyor abi, ödülleri. Ben karakteri aldım şu an.
Bana karakterimi verdi abi. Karakterin kostümünü. Kostüm herhalde.
Budur.
Oynayarak şey yapabiliyormuşuz. <clears throat> Pardon, lafının arasına girdim ama özür dilerim.
Ee, deprem geçirdik işte. Depremden sonra büyük süreci atlattık yani.
Ha, sorma sorma.
Hasan abiniz biliyor.
Neler neler yaşadım.
Çok korktuk yani.
Ah, hangi şehirleri <laughs> gezdim. Bir,
Korktuk yani. Ama şimdi apayrı yerlerdeyiz. Geçen sene deprem oldu değil mi Hasan?
hı hı.
Geçen sene mi önceki sene mi? Kaç sene oldu bilmiyorum.
Bir buçuk sene falan oldu herhalde. Bir buçuk sene oldu hemen abi.
Birbirimiz hakkında korkuyorduk. Şimdi apayrı yerlerdeyiz değil mi Hasan?
Ulan nerelere gittim sen bir sor hele bana. Ankara'ya mı gitmedim, Sakarya'ya mı gitmedim, Bursa'ya da gidip de yurtta mı kalmadım? Yurtun interneti, kıçıkırık internetiyle vakit mi geçirmedim? V P N'le Reder'in hikayesini mi sunmadım? Bak upload iyiydi, yalan söylemeyeyim abi ya. Bak o anda mutluydum. <laughs> Bak upload iyiydi biliyor musun abi? Video yüklemek çok keyifliydi onunla. Hızlı yükleniyordu abi ya. <laughs>
Akıl sorunu yoktur onun için.
otuz megabit miydi la, öyle bir şeydi Can abi. Onun için alıcı aldım, Wi-Fi alıcı aldım.
Evet.
Şey, Wi-Fi şey aldım, U S B aldım abi.
Doğrudur.
Ya neler neler yapmadım ki. bin ellim vardı, şimdi R X altı bin altı yüzüm var. <laughs> Nasip işte.
Allah nasip etti. Oldu.
Bakın bin elliyi de şöyle, hani şöyle oldu, ben bin elli diyeyim, demeyeyim de şöyle diyeyim. Hani R X altı bin altı yüz mevzusu da ben bin elliyi sattım. Hatta şöyle oldu, İstanbul'daydım. İstanbul'dayken bu işte a, <laughs> bu, bu abiniz diyeyim. Yani Allah razı olsun.
Benden bahsediyor, evet.
Evet <laughs> abiniz. Ee, ne kadar vermiştin abi o zaman? bin beş yüz mü?
Ben beni, beni, bin dört, bin üç yüz aldım. Yalan olmasın, bin dört yüz galiba.
Herhalde ya bin beş yüz ya öyle bir şey. Ben elli lira kattıydım sadece.
Daha verecektim de Hasan abi <coughs> yok dedi.
Ben sadece elli lira kattım üstüne. Sadece elli lira.
Daha verecektim ben de.
Gerçekten sadece elli lira kattım.
Hasan abi olmaz dedi.
Oradayken iş rast gelsin İstanbul'da abi dedim bak abi, abi ekran kartı alacağım falan dedim. Bir şey demedi, Allah razı olsun Can abi. İyi de iyi fikir akıl etmişim ki iyi ki ekran kartı almışım gerçekten akıl edip. Gerçekten. Gittim ekran kartını aldım. beş bin beş yüz X'te de abi Allah işini gücünü rast getirsin dedim, abi durum yok şöyle şöyle. Durumu anlattık.
Sonra sat dedim ben ona.
Sonra biraz kullandım onu. Zaten az çok bilirsiniz belki YouTube'da izleyen arkadaşlar varsa çok eski belki videolardan ya da bir şeylerden bileniniz vardır belki yayınlardan.
Sat dedim ben ona.
Sattık dedi, daha doğrusu Can abi dedi ki altı bin altı yüz X T al hani falan diye. Dedim abi hani para yok. <laughs> Cepte para yok. Durum da yok zaten. bin elliyi sattık. beş bin beş yüz X T'yi sattık Allah'ın izniyle. Nasip oldu, Ezrak aldık. Sonra Ezrak'ı satıp dedik üç bin altmış alak. Onu da az kaldı dolandırılıyorduk zaten. Göte bala kurtulduk. <laughs> Şey Allah'ın izniyle kurtulduk. Onu da.
Yani o şekilde bir maceramız oldu. R X altı bin altı yüz alma maceram da yani çok uzun süreler oldu.
E, almasını istedim de X'e alsaydım daha iyi olurdu tabi.
Aslında Power Color Red Devil vardı. Ama abi param güvendiği güvendirtmedi. O adam, yani o adam yüzünden güvenemedim. Yoksa ben Power Color Red Devil vardı. Daha güzeldi biliyorsun Red Devil abi. Çok iyi bir modeldir.
Keşke alsaydım.
Neyse nasip. Nasibimizde bu varmış, bunu aldık. Tekrardan. Ananı avradını sülaleni sevsinler. İnşallah geberirsin. <laughs>
Hadi çağırayım da hiç umurumda değil hadi hadi.
Umursamaz abi, umursamaz. Yani hani bunu anlatıyorum çünkü belki arada böyle bu bilgisayarı görüp de yani iyi bilgisayara sahip olduğumuzu düşünüp de paraya zengin olduğumuzu düşünmesin. Düşünülmesin yani, gerçekten öyle bir zihniyet şeyimiz yok. Zamanla ya indirimle ya sata sata ala ala bu şekilde. Yoksa biz Allah zengin olsam. Tüh. Zengin olsam ben bunun videosu, videosunu çeker miyim? Yayın yaparım. Parasını bile düşünmem.
Arkadaşlar zengin olsa Ata abi zengin olsa İnanın bana şu an istediğimiz oyunları anında alırdı.
Umursamam ki parasını. La yayın bile yapmam anasını satayım belki. <laughs> Yahu Can abi yayın bile yapmam. Video bile çekmem. O kadar söyleyeyim sana. Onu bile belki yapmam ha. Ananı ne oldu lan?
Bana sorardı abi ne istiyorsun? Ya da bana sormasına gerek yok, zaten oynan biliyor. Yani benden daha iyi tanıyor Ata abimiz.
<coughs> Kaç sene oldu abi Allah rızası için. Depremden sonra tanışmadık seninle. Kaç senelik ta ta ne zamandan beri. Ha zamanında çok böyle abartı bir tanışmışlığımız yoktu ama hani
iki bin on dörtten beri, iki bin on dörtten beri tanışıyoruz gibi düşün.
öküz gibi bir tanışmışlığımız var sene olarak baktığın zaman. La belki inanmayacaksınız ama gerçek ger-, gerçekler bunlar yani. Zamanı biz, biz az bir şey yapmadık yani. Ah, ilk zamanlarda Fortnite'ın sevildiği zamanlarda hesabını istemişim. O zamanlar Can abiniz moderatördü.
Evet.
<clears throat> O zamanlardan istemiştim. Tabii yani verir mi vermez mi moderatör.
YouTuber moderatör gibi ismini vermeyelim şimdi.
Gerek yok. Gerek yok. Benim için şey değil ha. Umurumda değil isim vermek de. Sen şey olmasın hani.
Ben sevmiyorum adamı.
İşte neyse yani o ara Fortnite hesabını istedik. Onu da alamadım ha o gün. <laughs> O zaman da alamadıydım anasını satayım. O zaman da hakikaten yani isteseymişim belki de alırmışım. Gerçi verecekti ama olmadı, nasip olmadı. Ondan sonra da zaten bir türlü şey olmadı ki anasını satayım. Ben sonra zaten sizi biliyorsun, sonra se- seni sorarak bulmuştum.
Kaybettin sen beni sonra. <laughs>
Çok böyle yakınlığımız yoktu ama bak o konuda yalan.
Beni kovdular ya oradan.
Ben sordum ya tanımıyorlar mıydı?
Kaybettin sen beni.
Başka bir şey miydi?
Beni kovmuşlar abi.
Aklıma da gelmiyor.
Sordum kimseye, ya hatırlamıyordu seni ya da bilmiyorum.
Sonradan ulaş bulmuş en son. Nerede, nereden bulduysa.
Rainbow Easter Gamers. Rainbow'a gelen mi var demiştik.
Nereden bulduysa onlardan altına da onu düşünüyor.
Gelen mi var demiştik. Şey demiştik herhalde. <clears throat> Oynamak isteyen var mı denmişti. Bir şey mi denmişti? Böyle bir şeydi ya. Değişik bir şeydi ya. <laughs> Bu da yani değişik bir şey.
Hasan Discord'a geldi arkadaşlar. Ana. Abim.
Ondan sonra zaten biraz süre sonra zaten çok yakınlığımız oldu yani zaten seninle.
Kendi burada mı? Hiç unutmuyorum, Discord'a geldi. Ana. Can abim. Metin abim.
Ah, ah, zaman geçirmedik ha. Benim hatırlıyor musun Can abi? Zamanında anakart alıp da dolandırılacaktım da. Ah ulan ah.
Öyle.
Uy uy. Unutur muyum hiç?
Ben müdahale ettim. Müdahale ettim. Adam, adam açmadı telefonları.
Ah şerefsiz herif. Umarım onun da işi gücü rast gitmemiştir hayatta.
Amin.
Ya kimseye zararı dokunan insan değilim, Allah'a çok şükür. Rabbime binlerce kez şükürler olsun.
Doğru. Ben de öyleyim Hasan.
Ama anlamadığım bir şekilde yeri geliyor, yeri geliyor kimseye kendimizi anlatamıyoruz.
Peki sana bir şey soracağım.
Yeri geliyor kimse bizi sevmiyor ya da anlaşılamıyoruz.
Sana bir şey soracağım.
Değişik.
Bir şey soracağım.
Heh, sor.
Niye yalnız kaldık ekip olarak?
Bilmem. Ben seni nasıl kaldıracağım ya? <laughs> Adam da var. Tank var daha doğrusu, adama geçtim. Tank var. Kaç abi.
Kaç kaç. Topuk.
Kaç, çok sever bu gerizekalı bizi çok sever. Anam ölmek istemiyorum.
Anam şeydi adı.
Öleceğim, öldüm ki. Geçmiş olsun. En iyisi abi e, deploy yap ya. Siktir et, oradan çıkamayız biz. Seni kaldırmak için gelse bile biri çıkamayız oradan. Ula benim hayatım çok zor geçti ya gerçekten. Ben bilgisayarım, la ben nerelerde oyun oynadım, nerelerde neler yaptım, anasını satayım. Az mutfakta oyun oynamadım anasını satayım. Hatırlıyor musun o benim kulaklığımın üstüne koyduğum süngeri Can abi?
Biliyorum. Biliyorum.
O ah lan uzaylı mı diye denmiştim, bir şey demişti anasını, kim demişti hatırlamıyorum.
Allah. Ben de, ben de demiştim ya uzadık. <laughs>
Anasını satayım. Ah ulan ah. Şimdi sor ki anasını satayım. Hii. Hayatta nelerle uğraşıyoruz. Ne çabalarımız var ananı. Şimdi ne çabalarımız var ama gene de kimseye bir şey anlatamıyoruz işte abi.
Şimdi değer, değer bilen yok.
Ya abi şöyle söyleyeyim bak, yanlış anlama. Arada videolarımız iz- izleniyor.
Eskiden Can,
Ben hani sen söyle abi de ben sonra lafımı tamamlayayım.
eskiden Can abi dediklerinde Hasan abi de sorun bir saygı, saygı duyuyorlardı yani. Şimdi hiç
Ula saygı şöyle, saygı kimsede kalmamış be abi yani.
demezsen.
Saygı kimsede kalmamış be reis ya. Gerçekten diyorum bak bunu hani şey olarak söyleyeyim, ananı yeter artık ama ya. Yana yana geberttiniz, ağzınıza sıçacağım. Saygı şu an neredeyse hiç kimsede yok abi.
Ya benim benim aileme karşı bile insanların saygısı kalmamış ki. Ben kalkıp da diyeyim ki yani ne diyeyim sana? <clears throat> Ya ben benim gerçekten yani hayatta yani şu işe emek verdiğim kadar hiçbir şeye belki hani bu kadar şey yapmamışımdır. Ya gördüğümüz değerle yaptığımız iş birbirini tutuyor mu Allah rızası için?
Yani normal ilk çalışsam daha çok katına kazanırım emin ol.
Ya sıçacağım ama bırakmadı abi, kaldıramadım seni.
Yap.
Helikopterden dolayı.
Zaten maç bitti.
Ya bak ben çaba veriyorum gerçekten. Verdiğim çabayı gerçekten başka bir şeye versem var ya profesör olurdum. Profesör değil de belki biraz abarttım, <laughs> bokunu çıkarttım da. Yani gerçekten çok şeyler başarma şansım vardı. La dedim hayalimizi kurak, bir şeyler yapak. Neyse gene buna da şükür. Belki dinlediniz, belki dinlemediniz, belki yanlış anladınız, belki yanlış anlamadınız. Ama izlediğiniz için ya da izlemediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz, iyi geceler.